Dördüncü konuya geçiyorum.
Buradaki kardeşlerimizden de Salavat-ı Fatih'le meşgul olmak isteyen, ticani olmayanlar varsa okuyabilirler. Allah faziletinden en üst seviyede faydalanmayı nasip etsin. Biz, biz burada eğer bu ruhsatı vermekte Allah indinde yetkiliysek o e, ruhsatı veriyoruz inşallah.
Salavat-ı Fatih kartlarımız var. Çıkışta.
Tabii verebiliriz. Salavat-ı Fatihlerimiz var. Okumak isteyenlere verebiliriz. Evet.
Hocam dördüncü konuda emaneti üstlenmek, yüklenmekten bahsederken hakkın vekili olarak hak vasıtasıyla yönetmek tabirleri kullanarak bir de e, Allah'ın arzının yani arzı üzerinde emaneti tasavvur etmekten bahsetti. Yani buradaki emanet, hani emaneti yüklenmek, e, alemi yönetmek midir?
Buradaki emanet sadece alemi yönetmek bağlamında ele alınmaması lazım. Buradaki kasıt tabii ki halifelik. Evet, bu yöneticilik de elbette ki içerisinde var halifeliğin. Allah'ı bilmek, tanımak bağlamında da ele alınması lazım. Yani geniş bir çerçeveden bakmak lazım. Çünkü Allah Adem'i kendi sureti üzere halk etti. İşte bundan dolayı halife kılındı. Yani öyle bir sır verdi ki Allah Adem'e, insanoğluna. O verdiği sır vasıtasıyla celal ve cemal, Allahu Teala'nın celal ve cemal sıfatlarının mazharı oldu. Bu isimlerin en kamil zuhur mahalli oldu. İnsan. İnsandan kastımız insanı kamil. Dolayısıyla bu sırdan dolayı da bu emaneti üstlendi. Aslında ilk etapta cahilce üstlenmiş oldu da.
Emaneti kabul ederek nefsine zulmetti dedi bir de.
Şimdi emaneti kabul etti. Şimdi insan halife özelliğini Allah'ın verdiği sırdan dolayı açığa çıkarıyor. Evet, ama hakikati itibariyle nihayetinde kul, abd, acziyet ve horluk var. Bu acziyet ve horluk üzerinde bu emaneti icra ederken e, bir nefsin bir şekilde nefsine de zulmetmiş oluyor.
Emaneti icra etmek ne demektir hocam?
Halife olarak, vekil olarak kendini ortaya koymak, gereğini yapmaktır.
Yani Allah'ın hakkın hükümlerini yerine getirmek.
Evet.
Alemdeki cereyan eden
Alemde cereyan eden bütün hadiselerde
insan faktörü.
hakkın hükümlerini yerine getirme görevini üstlenmiş oluyor.
İnsanı kamil.
Tasarruf, insanı kamil. Tabii, tasarruf sahibi olmak. Alemde tasarruf sahibi olmak.
Burada tabii ki orada tasarruf sahibi olan hakikatte haktır. O insanı kamilin hakikatinde zuhur eden elbette ki haktır. Ancak yani buradaki hak Allah'ın zatı kastediyorum. Allah'ın zat ilmindeki ilmi suret olması itibariyle bu hakikatin yansımasıdır insan, insanı kamil. Yani bir şeyin aslı değil, gölgesi konumundadır yani. Gölgedir. Her ne kadar halife de olsa, hükmü icra eden de olsa gölge konumundadır yani.
Ee, yine aynı konuda şöyle dedi hocam. Mümkünün hakikati acizliktir dedi.
Acizliktir.
Bir de tabiatın darlığının, darlığından bahsetti.
Hı hı. Heh.
Tabiatın darlığının onun üzerinde bir hükmü vardır dedi.
Etkisi vardır, hükmü vardır.
İster istemez. Her şeyde var.
Ne kadar halife olsa, bütün alemi yönetse, tabiatın darlığından dolayı başı ağrır mı? Ağrır.
Buradaki tabiatın darlığından kasıt bu et beden unsuru yarat.
Unsur, tabii et bedenden kaynaklı, unsuri yaratılıştan kaynaklı o unsuri yaratılışın kendi üzerindeki tesiri. Tabiatın varlığından kastı o. İnsanın başı ağrır mı? Ağrır. İhtiyarladığı zaman yürümesi zorlaşır mı? Zorlaşır. Hakikatte halife olmasına rağmen bedenen fiilini icra ederken yaşlılıkla birlikte bunlarda ağırlaşma söz konusudur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz vefatından önce kaç gün hasta yatağında yattı değil mi? İşte o tabiatın üzerindeki tesirindendir. Et, et kemikten oluşan bedeninin kimyasından kaynaklıdır. Bu da bir hakikattir yani. Bu da olur.
Hocam
Alemlerin direği de olsan, heh, alemlerin direği ki Resulullah Efendimiz ey Habibim sen olmasaydın ben alemleri yaratmazdım buyuruyor Allahu Teala. Bütün alemleri onun için yarattı ama bakın hayatta yaşarken Uhud Savaşı'nda yaralandı, dişi kırıldı, o acıyı tattı. Vefatına yakın yatağında yattı, o acıyı tattı. Bu acıyı tatmak neden kaynaklanıyor? İşte unsur bedenimizden kaynaklanıyor. Yani idrak olarak Allah'ı idrakte ne kadar yukarı çıkarsan çık. Unsuri yaratılıştan kaynaklı, tabiatımızdan kaynaklı bu bedenin tesirinden dolayı ağrın, sızın olur. Ağrın, sızı ortadan kalkmaz yani. Kalkmaz. Ki bütün ehlullah'ta da bu olmuştur yani. Ehlullah alemi yönetir ama kendi o hususta bedeni yönünden yani tabiatından kaynaklı sıkıntılara düçar olmuştur yani. Kimisi ama olmuştur, gözü görmemiştir ama gönül gözüyle görmüştür. Tapduk Emre gibi. Tabii hepsinde bir farklı bir tabiatın tesiriyle birlikte oluşan arazlar var. Bunlar araz. Gelip geçici. Araz gelip geçicidir.
Evet.
Asıl olan cevherdir. Cevher olan ruh. Araz bu dünya hayatında et kemik bedene ilişir. Ağrı sızı olur. Ama ölümle birlikte ne ağrı kalır ne sızı kalır. Çünkü et kemik bedenini terk etmiş oluyor ruh. Evet.